Arkadaşlar parçada ayraçlarla boş bırakılan yerlere uygun noktalama işaretlerini getirmemiz isteniyor. Birlikte bakalım. İnsanın hayatta karşılaşabileceği farklı karakterler vardır. Yalnız kendi menfaati için yaşayanlar, onuru için yaşayanlar ve hayatını insanlığa adayanlar. Şimdi bu farklı karakterleri şurada örneklemeye başladığımız için açıklamalardan ve örneklemelerden önce ne kullanılır? İki nokta. Peki buraya neden büyük harfle başlamadık? Çünkü bunlar örnek cümle değil. Yani bunları bağlayan bir yüklem yok. Dolayısıyla küçük harfle başladık. Yalnız kendi menfaati için yaşayanlar, virgül, onuru için yaşayanlar ve, ve diyorsa son örneği veriyordur. Hayatını insanlığa adayanlar. Son örneği verdiği için buraya da ne gelecek arkadaşlar? Nokta gelecek. Devam edelim. Çevremizde bu karakterlerden hangisine uygun insanlar daha çok? Burada bir soru var. Ancak bu ifadeye küçük harfle başladığı için biz buraya soru işareti değil virgül getirmeliyiz. Biz oraya soru işareti getirirsek oradan sonraki ifadeye kesinlikle ve kesinlikle nasıl başlamalıyız? Büyük harfle başlamalıyız. Ancak burası küçük harf olduğu için buraya soru işareti değil virgül gelmeli. Şimdi cümleyi bir daha okuyorum. Çevremizde bu karakterlerden hangisine uygun insanlar daha çok bilemeyiz. Arkadaşlar bu soruya bir cevap beklenmiyor. Çünkü bunu söyleyen kişi şurada bilemeyiz diyerek kendi sorusunu kendisi cevapladı. Yani bu da bitmiş bir cümle oldu. Dolayısıyla sonuna ne geldi? Nokta. Yani sıralamamız şöyle oldu arkadaşlar. iki nokta, virgül, nokta, virgül ve nokta oldu arkadaşlar. Yani bizim cevabımız E seçeneği oldu arkadaşlar.